Herkese merhaba, ben Yasemin Göksu. Bugün sizlere doğal tonlarda görmüş olduğunuz bu makyajı uyguladım. Bu makyajı nasıl yaptığımı merak ediyorsanız izlemeye geçebilirsiniz. Makyajıma sivilcelerimi kapatmakla başlıyorum. Bu aralar acayip sivilce döküyorum. Pıt pıt çıkıyor. Bir an önce dermatoloğa gitmem lazım önümüzdeki hafta. Evet. Rimmel London'un Matte Perfection kapatıcısını kullanacağım. Benim rengim sıfır kırk Soft Beige. Şöyle elime alacağım bunu. Elimle kapatacağım. Yüzüme baz uygulamak istemiyorum bugün. Ee, Pure Beauty'nin B B kremini kullanacağım. Bu arada önceki videomda fark ettim, makyaj yaparken <laughs> çok ciddi çalışıyorum. Çok ciddiyim. Hiç gülmüyorum. Gayet ciddi bir şekilde makyaj yapıyorum. Yani tamamen refleks herhalde, bilemiyorum. <laughs> Yoksa hiç öyle somurtkan biri değilimdir. Evet, makyaj süngerimle bir güzel yayıyorum B B kremimi. Şöyle saç diplerime de sürüyorum. Evet, şimdi kapatıcımı uygulamak istiyorum. Bunun için Flormar'ın concealer'ını uygulayacağım. Göz kapaklarıma da uygulamak istiyorum. Baz kullanmayacağım. Evet, bunu da yine makyaj süngerimle dağıtıyorum.
Yalnız kamera çekerken makyaj yapmak gerçekten zormuş. Ee, normal zamanda daha hızlı gidiyor. Ama kamera karşısında nedense ağırlaşıyor muyum? Ne oluyor? <laughs> Daha uzun geliyor sanki bana. Daha bir zorlanıyorum. Alışacağım ama problem değil. <laughs> Evet, kapatıcımı da güzel yaydıktan sonra kaşlara geçiyorum. Kaşlarımı, e, Essence'in kaş farıyla dolduracağım. Ben bunun açık rengini kullanıyorum. E, bir tık da koyu renginden alıyorum. Bunu da Flormar'ın kaş fırçasıyla uygulayacağım. Şu şekilde. Bir tane de buna. Pardon, taramayı unuttum. Öncelikle tarıyoruz. <laughs> Ben tarama işlemi için eski, e, rimel fırçamı yıkayıp temizledim. Bunu kullanıyorum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Kaşlarımı, e, Essence'in kaş jeliyle, şeffaf kaş, kaş jeliyle sabitliyorum. Ben aslında önceden hiç kaş jeli kullanmazdım. E, bunu da görüyordum. Bir denemek istedim ama gayet memnunum. Sabitlemesi falan gayet güzel. Ben en çok, e, çok sertleştirmesinden korkuyordum. Hani böyle kütük gibi olur falan diye <laughs> düşünüyordum. Ama hiç öyle olmadı. Gayet güzel. Beğendim kendilerini. <laughs> Şimdi gözlerime geçeceğim. Aslında gözlerime geçmeden önce ben yine bir şey unuttum. Ee, göz altlarımı sabitlemeyi unuttum. Bunu da, e, Rimmel London'ın Stay Matte fondöteniyle yapacağım. Flormar'ın fondöten fırçasıyla uygulayacağım bunu. Heyecanımı mahsur görün. Ee, bunu konuşarak çekmek istedim çünkü. Şöyle biraz göz kapaklarıma da geçeyim.
Evet, hazır pudramı elime almışken e, yüzümü de pudralamak istiyorum. Çok az. Şu şekilde. Bunu da sabitledikten sonra evet şu anda gözlerime geçebilirim. E, gözüme Maybelline'in Color Tattoo'larından e, on and on bronz rengini uygulayacağım. Bu farı inanılmaz seviyorum. E, günlük makyajlarda olsun, e, gece makyajını da çevirebilirsiniz. Harika bir krem far. Şöyle parmağımla uygulayacağım. Parmağımla uygulamayı daha çok seviyorum. Crease bölgeme e, New York Color'ın, aslında bu bronzer e, benim ilk bronzerımdı. E, turuncu alt tonluydu. Ama ben bunu gayet severek kullanıyorum. E, hem gerek bronzer olarak gerek e, far olarak çok severek kullanıyorum. Bugün far olarak kullanacağım. Bunu da bir karıştırma fırçasıyla şu şekilde alıyorum. Fazlalığını atıyorum ve crease bölgemi geçiyorum. Hem krem farımın o keskinliğini dağıtmış oluyorum. Hem de oraya bir gölge vermiş oluyorum. Bunu da uyguladıktan sonra kırmadan <laughs> Emily'nin yüz beş numaralı e, kahverengi göz kalemiyle kirpik diplerimden geçiyorum.
Özel bir gecede yapıyorsanız keskin de bırakabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ama günlük olarak ben böyle dağıtmayı tercih ediyorum. Evet. Dağıttıktan sonra göz içlerime de yine Emily'nin yüz yirmi iki numaralı e, ten rengi kalemini geçeceğim. Bu da gözlerimin daha büyük göstermesini e, sağlayacak. Bazıma geçiyorum. Bu da yine Essence'in Lash Bust maskarası. Bunu da çok severek kullanıyorum. Bunu biraz kurumasını bekliyorum. E, bu far bazı çok güzel. Hala far bazı <laughs> diyorum ya. <laughs> Maskara bazı çok güzel. Çok severek kullanıyorum. Yalnız kesinlikle bunu tamamen kurutmayın e, kirpiklerinizi. Çünkü kuruduğu zaman e, o beyazlığı hiçbir şekilde örtemiyorsunuz. O beyazlık mutlaka kalıyor. Çok zorlanıyorum örtmekte. O yüzden çok hafif kurudu, kuruduktan sonra e, rimelimi hemen geçiyorum. Kurumasını beklerken biraz ben bronzerımı e, uygulamak istiyorum. Bronzer için de e, The Balm'ın Bahama Maması'nı uygulayacağım. Bunu da şöyle Eclipse'in kontür allık fırçasıyla uyguluyorum. Çok az dokunduruyorum. Alt kirpiklerime de L'Oreal'in e, Miss Manga Mega Volume Waterproof maskarasını uyguluyorum. E, bu maskarayı üst kirpiklerimde sevmedim. Uzatmıyor, böyle yapıştırıyor. Bilmiyorum, ben sevmedim. O yüzden alt kirpiklerimi kullanmayı daha çok sevdim.
Alt kirpiklerimi de uyguladıktan sonra allığa geçiyorum. E, allık olarak bugünkü tercihim yine The Balm'ın e, Fırat Boy allığını. E, daha önceki videomda da bahsetmiştim. Bu allığı çok severek kullanıyorum. Uzun zamandır kullanıyorum ve çok az bir göçme var <laughs> ortasında. Çok seviyorum bu allığı. Bunu yine bir allık fırçasıyla uyguluyorum. Evet, allığımı da uyguladıktan sonra şimdi aydınlatıcıya geçiyorum. Aydınlatıcıda e, yine severek kullandığım Mary-Lou Manizer'ı kullanıyorum. Yine The Balm'ın. Şu şekilde. Bunu da Real Techniques'in Expert Face Brush fırçasıyla uygulamayı seviyorum. Bu sefer şöyle elmacık kemiklerime de uygulamak istiyorum. Elmacık kemiklerime her zaman uygulamıyorum. Ama bazen uygulamayı tercih ediyorum. Bugün de uygulamak istedim. Sadece burnumun üstüne ve dudak üstüme uyguluyorum genelde. Evet, aydınlatıcımı da uyguladıktan sonra gelelim ruja. <laughs> Ruj olarak Golden Rose Velvet matlarından yirmi yedi numarasını uygulayacağım. Dudak kalemi olarak da Emily'nin iki yüz bir numaralı dudak kalemini geçeceğim. Önce dudaklarımı çerçeveleyeceğim. Arkasından Golden Rose'un rujunu uygulayacağım. Çok güzel nude tonlarda bir renk. Bunu hatta e, MAC'in kendi seksisine e, dupe olarak gösteriliyor. Ve e, en yakın ruj bence de bu.
Evet, benim makyajım bu şekildeydi. Ee, isterseniz şöyle biraz yakınlaşayım, yakından göstereyim size. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, sosyal medyada arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.